Sabahın köründe uyanmak sinir bozucu. İsterseniz en sevdiğiniz şarkıyı alarm sesi olarak ayarlayın ya da annenize sizi öperek uyandırmasını söyleyin. Ama bunların hiçbiri fayda etmez. Ben sabahın köründe kalktığımda ben ben olamıyorum ki. Bir de hızlıca hazırlanıp üstüne üşüyerek okula gideceğimi düşündüğümde çığlık atasım geliyor. Hayır, artık havalar da soğudu. Düşünsenize, uyandığınızda karanlık bir hava var. Yağmur yağıyor. Yola koyuluyorsunuz, titreye titreye durağa kadar yürüyüp otobüs bekliyorsunuz. Kalabalıktan durağa yaklaşamıyorsunuz bile. Canhıraş otobüse biniyorsunuz. Maskeniz olduğu halde içerideki kokuyu alabiliyorsunuz. Otobüs her viraja girdiğinde bir yerlere tutunmaya çalışıyorsunuz. Birileri bir yandan şoföre bağırıyor, kimileri size tip tip bakıyor. İnsan fazlalığından dolayı nefes dahi alamıyorsunuz. Uzun süre ayakta durduğunuz için bacaklarınız ağrıyor ve sonunda bir şekilde okula geliyorsunuz. Geçmek bilmeyen ders saatleri sonucunda kafayı yiyip bayılmış bir şekilde kendinizi evde buluyorsunuz. Ben açıkçası devamsızlığı sonuna kadar kullanan bir öğrenciydim. Bazı günler öyle dersler oluyordu ki o günün kötü geçeceğini bildiğimden dolayı gitmek istemiyordum. E peki anneme ne diyeceğim? Kadına o kadar çok yalan söyledim ki artık hiç inanmıyor. Bir de okula gitmek için uyandığımda babam da işe gitmek için yeni kalkmış oluyordu. Annem bana laf anlatamayınca babama başvuruyordu ve seve seve okula gitmek zorunda kalıyordum. O hissi bilirsiniz, içiniz böyle bir garip oluyor, sıcak basıyor, o günün verimsiz ve kötü geçeceğini bilerek gitmek. Heh, dedim bu iş böyle olmayacak. Kafamda hemen hızlıca bir plan yaptım. Söylene söylene çıktım evden. Ailem söylendiğim için okula gideceğimi düşünüyordu. Ama hayır. Evden çıkmadan önce hemen kumbaramı patlattım. Ardından üstüme tişört, altıma da kot, onun üstüne de okul üniformasını giydim. Neredeyse patlayacaktım ama sabretmem gerekiyordu. Annem kapıyı arkamdan kapattıktan sonra apartmanda gizlice üstümdekileri çıkarıp çantama koyup daha sonrasında her sabah birlikte okula gittiğim arkadaşımın da aklını çelip güzel bir gün geçirecektik. Harika bir plan değil mi? Değil. Arkadaşım sınıfındaki bir kızdan hoşlanmaya başlamış ve onu görmek için okula gitmek istedi. Ben de morali bozuk bir şekilde otobüse bindim, Kadıköy'e gittim. Orada oyuncu ekipmanları olan bir internet kafe var. Günümü oyun oynayarak geçirsem benim için yeterli olurdu. Gittim hemen sınırsız bir masa açtırdım. Nasıl olsa kumbaramı patlattım. Cebimde param da var. Oh, gel keyfim gel.
Tam masama doğru gidiyordum ki güzel bir rastlantı yaşadım. Ortaokulda çok iyi anlaştığım ancak farklı liseleri kazandığımız için artık görüşemediğim arkadaşımla karşılaştım. Çok değişmişti. Ben de aşırı mutlu olmuştum. O da okula asmıştı. O gün yaklaşık beş saat birlikte oyun oynadık. Keyifli vakitler geçirdik. Kumbaram sağ olsun bol bol ıslak hamburger yedik. Yanında patates kızartması, kola, tatlı derken biraz sahilde yürümek istediğini söyledi. Hesaplarımızı ödedik. Daha sonra sahile doğru yürümeye başladık. İçimde biraz burukluk, biraz da mutluluk vardı. Neredeyse iki senedir görmediğim insanla birbirimizi görür görmez tekrar aynı samimiyeti yakalamıştık. Sahile geldiğimizde biraz üşüdüğünü söyledi. Ben de üzerimdeki hırkayı ona verdim. Tabii centilmen erkek. Popom dondu ama hiç çaktırmadım. Keşke hikaye güzel bir şekilde devam etseydi. Bahtsız bedevi olduğumdan dolayı bu hikayenin güzel bitmesi imkansız. Deniz kenarında otururken birden karnım ağrımaya başladı. Dedim herhalde gazım var. Keşke gazım olsaydı. Birden midem bulanmaya ve başım dönmeye başladı. Ama resmen bayıldım bayılacağım. O kadar kötü hissediyordum ki kendimi. Dedim aha kesin zehirlendim, bir bu eksikti. Hayatımın en kötü günlerinden birini yaşamak üzereydim. Burcu bu durumu fark etti ama üşüdüğümü zannetti. Hırkayı tam verecekti, sonra ben hırkanın üzerine istifra ettim. Şimdi hepiniz ıy mıy diyeceksiniz ama insanlık hali, bilerek yapmadım ya. O an dedim ki işte burada her şey bitti. Ama doğruyu söylemek gerekirse kız durumu çok iyi kontrol etti. Hemen hırkayı çöpe attı. Ardından en yakın taksi durağına yürümeye başladık. Birlikte taksiye bindik. Karnıma kramplar giriyor, yerimde duramıyordum. Yolda tabii yine istifra ettim. Taksici abi beni dövmemek için zor tutuyordu. Yani yüzünden belliydi. Bir yandan da Burcu her şey iyi olacak deyip başıma okşuyordu. Gerçekten çok güzel hissetmiştim. Derken eve geldik, beni anneme teslim etti. Annem aşırı panikledi. Apar topar hastaneye kaldırıldım. Hastaneye gittiğimde apandistim patlamak üzereymiş. Hemen ameliyathaneye aldılar. Gözümü açtığımda annemler başımdaydı. Okuldan kaçtığımı Burcu telefonda söylemiş. Olan biteni de anlatmış. Ama bizimkiler kızmadı tabii. Yani o haldeyken de kızmasınlar. Gerçekten o olmasaydı ne halde olurdum bilmiyorum. Bu arada Burcu'yla şu an üçüncü yılımızı doldurmak üzereyiz. Şaka şaka. Sevgili olduktan iki ay sonra beni terk etti. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda ekipman desteğinde bulunmak için kanalıma üye olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.